Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Mutfağa dair her şeye hoş geldiniz. Bugün hep birlikte kabak tatlısı yapacağız. Şöyle benim dilimlenmiş, hazır alınmış, ayıklanmış, kabukları soyulmuş, dilimlenmiş bir kabağım var. Evet, bakıyorum 1 kilo 300 gram. Şimdi kabak tatlımı ilk başta geniş bir tencere seçiyorum. Tencere kabağı olacak bu, fırın değil. 2 bardak şekerim var. Bu kabaklarımı da yıkayarak, suyunu süzerek hemen geliyorum. Yapım aşamasına başlayacağım. Bunlar bu şekilde böyle kesilmiş olarak geldi. Ben de bunları hiç bozmayacağım. Direkt bu şekilde yapacağım. Yani iri dilim şeklinde yapacağım bugün kabak tatlımı. Evet, kabaklarımı sudan geçirdim. Tencereme döküyorum. Evet, şu şekilde iki sıra şeklinde olacak kabağım. Dediğim gibi iri dilim şeklinde yapacağım ben bugün kabaklarımı. Ve bunun üzerine de 2 bardak şekerimi şöyle eşit miktarda gezdiriyorum. Bu şekerle beraber yaklaşık bir 3-4 saat bekleyecek. Suyunu salacak. Tekrar ekstradan su koymamıza gerek kalmayacak. Bu şekilde kabak tatlımızı yapmış olacağız. Yani bu dinlenmeye bırakacağız bunu. Evet. Evet, kabaklarımızı ben yaklaşık bir 4-5 saat kadar beklettim. Şu şekilde gördüğünüz gibi suyun içinde görebiliyorsunuz inşallah. Yani sanki su dökmüşüm gibi. Kabaklar bu kadar sulandı, yani bu derece sulandı. Şu anda ben ocağıma alıp kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra kısık ateşte şerbet kıvamına gelene kadar, kabaklarım da yumuşayana kadar pişirme işlemimi tamamlayacağım. Evet, kabak tatlımız pişti, soğudu. Şöyle sunum tabağıma, servis tabağıma aldım. Gördüğünüz gibi büyük dilimler halinde. Ben kabak tatlısının tahinini seviyorum. Yalnız bir şey fark ettim. Daha önceden alınan bir tahin sertleşiyormuş. Ben bunu birazcık balla açtım şu şekilde. Çünkü kabak tatlısının tahinini seviyorum ben. Şöyle tahinimi gezdiriyorum. Şu şekilde üzerine. Eğer açmasaydım bu şekilde gezdiremeyecektim. Çünkü bayağı koyuydu. Çikolata kıvamı almıştı. Demek ki tahin durdukça, dolapta durdukça katılaşabiliyormuş. Bunu da denemiş olduk, görmüş olduk. Evet, tahinimizi de döktük. Şurada benim fındık ceviz karışım var. Blender'dan geçirmiştim. Evet, onu da şöyle güzelce serpiştiriyoruz üzerine.
Evet. Tabi bunlar isteğe bağlı. İsteyen tahinli, isteyen tahinsiz sunum yapabilir ya da cevizli, cevizsiz, sade de yapabilirsiniz. Tamamen sizin tercihiniz. Evet. Bu şekilde tabağımı hazırladım. Sunumumu hazırladım. Gördüğünüz gibi kabak tatlımız hazır. Bol malzemeli bir şekilde <laughs> hazırladım. Evet, herkese şimdiden afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. İyi geceler diliyorum. Artık akşam oldu çünkü kabağı beklemekten gündüz bir başladık yapmaya. Bekleterek yapıldığı için ancak bu saate bitti. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.